Evde döner yapıyoruz. O kadar kolay ve sonuç o kadar lezzetli ki herkese öneririm. bir kilo kıyma kullandım. Şöyle iki tane soğanı rendeledim. Sadece tuz ve karabiber ekledim. iki dolu yemek kaşığı da yoğurt ekledim. Güzelce ne yoğurdum. Buzdolabında dinlendirdim. Sonra böyle gördüğünüz gibi yağlı kağıdın üstüne bir parça, böyle daha doğrusu parça parça küçük parçalar halinde kıymaları yerleştirdim. Köfte parçaları diyeyim. Sonra ikinci yağlı kağıdı üzerine serdim ve merdane ile bastırarak incecik açtım. O iki yağlı kağıdın arasından çıkan kıymaları elinizle alın. Diğer kaba e, koyarsınız. Öbür sefer kullanırsınız. Sonra böyle gördüğünüz gibi bir rulo yaptım. Tepsiye uzunlamasına yerleştirdim. Ben bütün kıymayı böyle beş altı tane rulo yaparak tepsiye yerleştirdim. iki yüz derece sıcak fırında pişirdim. Fakat önlü arkalı pişirdim. Bir ara çıkarttım. O ruloları tekrar çevirdim. Bir daha sürdüm fırına. Fırından çıkınca da tepsinin kenarında hafif böyle bir su birikmiş oluyor. Onu bir kaseye boşalttım. Sonra dönerleri kağıtlardan çıkarttım, didikledim. Tavaya birazcık tereyağı koydum. O tereyağı da dönerleri çevirdim. Öte yandan domates salçasıyla bir sos yaptım. Biraz su katarak, biraz da o süzdüğüm, tepsiden süzdüğüm etin suyunu ekledim. Güzel bir domates sosu yaptım. iki üç yemek kaşığı da tereyağı erittim, kızdırdım. Pideleri küçük küçük doğradık. E, tavada ısıttım. Isıttıktan sonra e, servis tabağına önce pideleri, üzerine dönerleri sıraladım. Sonra o domates sosu ve tereyağı dökerek nefis bir ev döneri yaptım. Yapacak olanlara kolay gelsin. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Abone olun lütfen.